Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. İkinci yeni aldığım tüfeği tanıtmak istiyorum size. Evet, dışından görebildiğiniz gibi Derya, güzel bir nubuk deri çantasıyla geliyor. Gayet beğendim yani. Kabartmalı derya motifiyle geliyor çanta. Fermuarlı. Evet arkadaşlar. Yakından göstereyim. Önce kullanma kılavuzuyla başlayalım. Kullanma kılavuzu böyle olması lazım arkadaşlar. Eğer bir tüfek satılıyorsa böyle bir kullanma kılavuzu gerekli. Önemli olan şeyleri kırmızıyla yazmışlar. Tüfekleri tanıtıyorlar. Gayet yağlı kağıda basılmış. Resimli. Her şey güzel anlatılıyor. Altında yazılarının resim, resimleri siyah beyaz değil. Renkli resim. Ve gayet net olarak çekilmiş, basılmış. Çok hoşuma gitti. Böyle olması da gerekir zaten. Evet. Bunu bir köşeye koyalım. Garanti belgesi arkadaşlar. Tüfeğe gelirsek şunu alalım. Bana özel yapıldı arkadaşlar. Ben böyle istedim. Biraz uzun sürdü yapılması. İki hafta civarında falan sürdü. Bazı parçalarını kırmızı istedim. Tetiği, tetiği, düğmesini çekme, kurma kolunu falan kırmızı istedim. O yüzden özel yapıldı. Arkadaşlar içinde e, onlu şarjör ve beşli ve ikili şarjörle geliyor.
El tutamağı çıkıyor içinden. Bir tane daha açılı el tutamağı çıkıyor. Altına monte edebilirsiniz. Picatinny rayı var altında. Üstünde, üstüne gelirsek iki tane daha açılı kırk beş derece açılı Picatinny ray çıkıyor. Arkadaşlar şok anahtarı ve sökme anahtarı çıkıyor içinden. Gayet güzel yapmışlar. Hoşuma gitti. Bu tüfek şoklu bir tüfektir arkadaşlar. Yalnız beş tane değil, şoku üç tane çıkıyor içinden. iki, bir, üç ve beş numaralı şok çıkıyor içinden arkadaşlar. Üstünde ben tek kurşunu çok attığım için beş numaralı şoku taktım. Ve Derya firması bize kulaklığımıza kadar düşünmüş arkadaşlar. Kulaklarımızı korumamız için içine şey koymuş, kulaklık koymuş. Asma kayışı, askı kayışı çıkıyor içinden arkadaşlar. Derya motifli. Bu da gerçekten güzel. Ve bir tane alyan anahtarı çıkıyor tüfeği sökmek için. Ben ekstradan bu tüfeğe iki tane beşli şarjör daha aldım arkadaşlar. Burada ve ikincisini de söktüm. Neden derseniz anlayamadığım bir konu vardı. Onlu şarjör ve beşli şarjörlere sadece iki tane fişek sığıyor. Yani ben beşli şarjör niye alıyorum? beş tane girmesi için alıyorum içine, değil mi? Derya bunu niye böyle yapıyor anlayamadım bir türlü. Onlu şarjöre de iki tane giriyor. Beşli şarjörlere de iki tane fişek giriyor. Eğer ben iki tane fişek girmesini isteyecek bir şarjör alsaydım ikili şarjör alırdım yani. Ondan sonra söktüm arkadaşlar ve burada bir tane takoz çıkıyor içinden. Bu takoz olduğu sürece de sadece içine iki tane giriyor. E bu takoz sökülecek şey de değil yani, gayet de sert plastik takoz koymuşlar içine. Bu sökülecek şey, girmeli çıkmalı bir şey de değil. Ben bunu kesmem lazım yani beşliğe çıkartmam için. Anlayamadığım taraf bu oldu. Hani böyle bir şey saçma geldi bana. Neden böyle bir şey yapıyorlar? Tamam takoz olsun, önemli değil yani, takozu koyun da e bunu bu girmeli çıkmalı sökülsün yani bu içinden. Ben bunu kesmek zorunda kalmayayım yani. Öyle olunca ben ne işe yaradı bu? Niye uğraştırıyorsunuz milleti anlamadım yani. Neyse, bu kadar şey yeter.
Derya motifli bir tane bez çıkıyor içinden. Gayet yumuşak. Süet deriden deri motifli yani yumuşak bez çıkıyor. Temizleme bezi. Evet arkadaşlar. Tüfeğe gelirsek ekstradan ben bu tüfeğe bir tane Sig Sauer Red Dot taktım arkadaşlar. Bu da bir tüfek parası zaten. Ama o ucuz Red Dot'lar hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Ben birkaç tane aldım, denedim. Ne atılabiliyor, ne ayar tutuyor, ne bir şey oluyor. Zaten hemen de bozuluyor. En sonunda bıktım. Kaliteli bir Red Dot aldım. Sig Sauer'in Romeo beş Red Dot'u. Onu da tanıtmıştım size zaten. Bunu deneyeceğim bu tüfekte. Ondan hariç arkadaşlar altında Picatinny aynen geliyor. Yanında asma kayışlarını takmak için yer yapmışlar. Arkasında da var arkadaşlar. Üstünde açılır kapanır gez ve arpacığı var. Katlanır arpacık arkadaşlar. Tüfeğin sökümünü takımını ileride, ileriki zamanlarda yapacağım. Tekrar size gösteririm nasıl sökülüp takıldığını. Videosunu da atış videolarını da çekip onu da gösteririm. Bu kısa bir tanıtım videosu olacaktı. Onun için çekiyorum size. Yeni tüfek geldiği için çekeyim dedim. Arkadaşlar bu parçayı da özel yaptırdım. Yani özel e, yaptırdım dediğim, Derya bunu zaten yapıyor. Ben e, kırmızı renkte istedim. Öbür, öbür parçalara uysun diye aynı renk istedim. Bunu e, boyayıp aynı renkten göndermişler bana. Derya'ya bu yüzden çok teşekkür ederim. İsteklerimi yerine getirmişler. Ben böyle mi istemiştim. Böyle de yapıp göndermişler. O yüzden gerçekten hoşuma gitti tüfek. Derya'nın kalitesi gerçekten bambaşka. Oldu arkadaşlar. Şimdilik e, bu kadar. Tekrar sökümünde takımında tanıtımını, içini dışını, atışlarını çekip yükleyeceğim videoya. Seyret, seyretmek isteyenler oradan tekrar seyredebilirler. Şimdilik çok teşekkürler. Seyrettiğiniz için, izlediğiniz için, takip ettiğiniz için. İleriki zamanda tekrar görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.